Hepinize merhaba, bugün sizlerle ilk Brawl Stars video. Şimdi hesaplarımı göstereceğim. Sonra da birkaç öyle oynayacağım. Bir iki kere oynayacağım. Başlayalım. Bandita Shelly, normal Shelly, Nita, Colt, normal Colt, defans oyuncusu normal Crow, normal bu.
This is too easy.
Kırmızı Savaşçısı normal Jesse, Bro, Dynamite, Bo, Hiç,
Move those feet to the boombox beat. I am guided by the spirits.
sekiz bit, on öğrenci on, normal on, El Primo, Büyücü Barley, normal Barley,
Hashtag no filter. Hashtag I'm so gonna win everything. Ready for another
Feel the power of music.
Poco, Rosa, Lukas, Sora, Penny, Kars, İnşaat Jessie, normal Jessie, Kendi Piper, normal Piper, Tam, Coin, B B, B B, Hızlı Lady, normal bir, Nani, Tırvanız, normal Max, Ejanti, normal Mustafa, Prophet, normal Sport.
Beaten by a boxing botanist. That's what you get. That's what you get. I'm sugar and spice. Come to mama. Chew on this. Be free. Faster than lightning. Nature.
Arkadaşlar şimdi birkaç el oynayalım. Abi istek atayım. Hı. Ben ne gireyim? Hı. Arkadaşlar ben Swordsman da var yine.
Broken beyond repair.
It's go time.
Biz ne girelim? Bakalım. Hmm, bakalım ne girelim? Bu gireyim mi? Ne gireyim? Ne gireyim? sekiz yüz mü? yirmi rütbe. Değil mi? Değil. En çok kupam. Ta olsun. Biz gireriz, sıkıntı yok. Arkadaşlar abim de sen de çıkardı dün büyük kutudan. Çok kasıyor abim. Ben de çok kasıyorum. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Hadi bakayım. Arkadaşlar ilk Brawl Stars video.
Be cool.
Hı? Bakalım. Sen sen ne? Adam gördüm. Nasıl ölüyorsun? Kanka adamlar kaçtı. Hepsi kaçtı. Arkadaşlar bu bir farkı ha.
Can you be more annoying?
Arkadaşlar bu bir farkı. Abi gel al. Bana küfür etme ama.
Can you be more annoying?
Ben kaçıyorum. Kaçmıyor abi. Kestim, ikisini kestim. Kestim, bir tane daha da kestim. Abi ben çok iyi oynuyorum ha. Hı. Yapayım mı? İstesem yaparım ama. İşte sen efsanesin. Ben ama çok iyi oynuyorum. Nasıl öldüm?
Birinciyiz. Arkadaşlar gördün mü neler yaptım?
Bugün altı yüz yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar Espor Espor.
Bugün altı yüz.
Arkadaşlar bugün altı yüz yapıyoruz.
Tekrar oynaya bas, tekrar oynaya bas.
Bastım. Abi nasıl oynadım? Arkadaşlar nasıl oynadım görmeniz lazımdı.
Görülüyor ya.
Gördüler zaten.
Let's see what's buzzing.
Video çekiyor. Arkadaşlar kutu kes. Ben çok vuramıyorum. Serkan abi burada da iki tane gel var. On, onlar da gel ha. Sen niye yavaş yürüyorsun lan?
Altı yüz geliyor ya.
Arkadaşlar az önce çok güzel şeyler yaptınız, siz de gördünüz.
Bak yapıyoruz.
Kupa kasıyoruz ya. Ben bunu bugün arkadaşlar eğer var ya bin, bin abone ol, bin abone olursak bunu beş yüz yapacağım. Yaparım, yaparım. beş yedi yüz elli. beş yüz. Yani boru değil. dört üç yüz abi. Benim sarım var. Sana dalana ben de dalarım.
Ulti atmazsa bitti kesin. Senin takımda ulti atıyor. Meksiko oldu. Meksiko oldu.
Aldım. Çok iyi oynuyoruz abi. Abi, abi. Biz full arka abine kasacağız artık. Çünkü hem kupa kasıyoruz sen de abi. Senin sahten onda da ultisi var. Sen de ultisi sen de niye almıyorsun?
Yok ya, ben video çok çok
Serkan abi al. Bana küfür etme ama.
Sık sık sık. Ama tabii ki. Hayır, dur dur. Hala.
Ah be, ikinci olduk.
Çok iyi.
Olsun.
beş yüz yetmiş yedi mi?
Evet.
Tekrar oyna tekrar.
Tekrar oyna. Full tekrar oyna abi.
beş yüz kaç oldu?
Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz. beş yüz altmış yediyim sen.
Bugün altı yüz yapıyorum abi.
Be cool.
altı yüz yapıyorum.
Bugün altı yüz yapıyoruz arkadaşlar. Ama neyse biz on dakika yapmayız, on beş dakika yaparız, tamam mı?
Ama şu ulti sonra ben öldürürüm.
Niye?
Ama daha iyi olur.
Yok oğlum gerek yok. Arkadaşlar bakalım.
Ben iyi alalım. İki gün geçiyor.
Allah.
Mind your own beeswax.
Ya tamam kaç. Ben kaçıyorum ha.
Can you be more annoying?
Sarım doldu.
Ben çarptım çarptım.
Çakamadım lan. Çaktım. Abi kestim, Leon kestim. Yok.
Leon'u kestim.
Ben Leon'u kim kesti?
Leon'u kestim. Yine klon geldi.
Abi sıkıştırıyorlar. Abi ikisini...
Sana e, sen ölürsen kimse yine yapıyor.
Aga. Arkadaşlar kötü oynuyoruz.
Oo, Mega Şövalye Savaşı tek ya. Eksi kaç yedin?
Sıfır.
Tamam tek tek
Arkadaşlar sana bağırıyorum.
So many specimens to discover.
Ben bu kulağı keserim galiba. Allah aksesuarı varmış. Öldüm.
Ben kaçıyorum.
Çocuğuna adamın aksesuarı varmış la.
Ya oradan haberleşsenize.
Aksesuarı varmış.
Seninki P U B G değil ki. Ben de
Arkadaşlar altı yüz yapacağız yani, videosunda çekerim beş yüz doksan olduğumuzda filan. Söz gördüm o da. Arkadaşlar yapamadım ben sarım.
Oo, cadı geliyor.
Cadı. Çene. Sözü kestim abi.
Kanka ben öldüm mü? Öldüm.
Ben kaçtım ha.
Bir dakika.
Abi onun aksesuarı var. Allah sarımı kötü vuruyorum artık ben. Vuramadım be. Ben vurdum. Sarım doldu benim. Onun ikisi de doldu. Abi Jackie var orada. Şunu biz niye kesmiyoruz?
Oo.
Oha be.
Maşallah.
Eksi beş yedik.
Kaç oldu?
beş yüz altmış iki.
Tek oyna.
Arkadaşlar altı yüz altmış videosu gelecek yakında. Arkadaşlar. Abi bak vurduğun yere pusak mı? Alırsın, alırız. Parası çok.
Oha.
Parası vuruyor aga. Nasıl öldüm? Abi çok daha
Lan sen git.
Lan oğlum araya aldılar.
Amına koyayım. Bir saniye kaldı arkadaşlar. Eksi altı.
What a fascinating biome here.
Bakalım. Bakalım bakalım.
Sen girme.
Girek mi?
Girme girme girme.
Girek girek. Arkadaşlar ben altı yüz yapacağım. Belki yirmi beş de yapabilirim. Belli olmaz. Ama full bunu kasacağım abi. Sana abi sen internet kasıyor. Çok az mı?
Baya.
Bende hiç kasmıyor lan.
Ben lan dansı yapıyorum.
Öldük biz. Ben öldüm.
Gel ya, ben burada lan dansı yapıyorum.
Ben de alıyorum. İki tane Rico var.
Oha bir şey attı arkadaşım.
Nani de saat tek attı. Balı şerbeti bastım, adam verdi. Bak öldürdüm onu.
Öldü ya.
Allah canı az.
Lan kaç kaç nereye gidiyorsun lan?
Allah'ım ne gün geldin ya. Kaçabilir misin hepsinin arasında? Ne oldu lan? Oyundan çıktı.
Kaçtım şu an.